Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Cide ilçesi Musaköy sınırları içinde yer alan ve daha önce sizlerle paylaştığım Küre Dağları Milli Parkı tarafından düzenlemesi yapılan Aydos Kanyonu Kuş Bakacak Seyir Terası'nı, kısaca Aydos Kanyonu Seyir Terası'nı gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Cide'ye yaklaşık on bir kilometre mesafede bulunan Sipahi Köyü yol ayrımına geldiğimizde karşı taraftaki stabilize yola giriyoruz. Mevsimin yaz, kış, bahar olması durumuna göre zorluk derecesi değişen bu yolda yaklaşık altı buçuk kilometre ilerlediğimizde Aydos Kanyonu seyir terasına ulaşıyoruz. altı buçuk kilometrelik bu stabilize yolda yol ayrımlarına gelindiğinde yönlendirici tabelaların bulunması terasa giden yolun yönünü bulmamızı kolaylaştırıyor. Son tabela terasa yüz altmış metre kaldığını bildiriyor. S U V ya da dört çarpı dört araç ile önüne kadar gelinebilen seyir terasında üstü kapalı kamelya, piknik masaları, tanıtım tabelası, çöp kutusu ve manzaranın izlenebileceği ahşap seyir terası bulunmaktadır. dört yıl önce geldiğimizdeki duruma göre masaların yıpranmış olduğu ve hatta kapalı kamelyadaki masanın sökülüp götürüldüğü görülmektedir. Tanıtım tabelasında kanyon hakkında şu bilgiler yer almaktadır. Kanyon çok yaşlı kayın ormanları, zengin faunistik ve floristik yapının korunması ve bilimsel çalışmalara ev sahipliği yapmaktadır. Güneyden kuzeye doğru akan Aydos Çayı üzerinde bulunan kanyon yaklaşık altı buçuk kilometre uzunluğundadır. Derinliği yüz elli iki yüz metre civarında değişir. Seyir terasının rakımı sekiz yüz doksan metredir.
Bu manzara noktasından kanyonun eşsiz güzelliği ve Cide sahili görülmektedir. Tanıtım tabelasında terasın rakamı için sekiz yüz doksan yazsa da Harita Genel Müdürlüğü programına göre rakımın beş yüz altmış beş metre, kanyon derinliğinin ise kanyonun ilerleyen kısımlarında yer yer yedi yüz metreye kadar çıktığı görülmektedir. Aydos Kanyonu seyir terasına çıktığımızda tanıtımda bahsedilen Aydos Kanyonu'nun bitiş noktasını, kanyonun içinden gelip Karadeniz'e akan Aydos Çayı'nı, ormanlık araziyi görmek mümkündür. Çok sayıda demir kiriş üzerinde ahşap malzemeden yapılan seyir terasının iki köşesinde birer metrekare ölçülerinde cam kısımlar mevcuttur. Ormanda yürümeyi, macerayı, doğayı sevenler için güzel bir mekan olan seyir terasının ziyaretçiler tarafından tahrip edilmeden ve kirletilmeden kullanılması, yetkililer tarafından belli dönemlerde gerek yol, gerek kamelya ve terasa bakım yapılması dileğiyle yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.